Musibet anında toplu istiğfar ve dua etmenin faydası var mıdır?
Yani aslında bu soruda ona temas ettik.
Evet.
E, çünkü toplu halde bulunduğumuz zaman, tabi burada toplu halde diyoruz ama toplanmaya mani durumlar da var. Bunu da göz ardı etmemek gerekir. Ee, ama onların içinde bir kimsenin duası eğer kabul olursa Mevla Teala Hazretleri onun hatırına diğerlerinin duasını da kabul edecektir. Yine hadis-i şeriflerde birbirinizin arkasından gıyabi olarak yapılan duanın kabulünden bahsedilir. Yani e, toplu halde bir araya toplanmamıza da gerek yok. Herkes e, işte belli saatlerde duanın kabul olacağı, kabul gördüğü belli saatler vardır. Bu saatlerde e, kalbinden geldiği gibi yakararak, gözünden de yaş damlatmak suretiyle dua ederse elbette bu dua red olunmayacak. Elbette bu dua kabul olacaktır ki Rabbim e, bu şekilde dua edebilmeyi, bu şekilde dua edenlerle beraber olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.